Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Binance borsasının düzenlemiş olduğu bir dolar oyununu oynayacağız. Nedir, nasıl oynanır, ne kazandırır? Gelin hep birlikte bakalım ve bunun yanında bedava kazanabileceğiniz, her gün dolar kazanabileceğiniz bir yöntem göstereceğim. Çok çok basit. Videoya geçmeden önce kanalımızda bu tür videolar gelmeye devam edecek. Abone olup bildirimleri açarsanız anında bunlardan haberdar olabilirsiniz. Hemen başlayalım. Binance uygulamasına giriş yaptık. En sağda bakın üstte yedi tane bildirimim var. En sağ üst. Onun yanında bir şey var en köşede. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Bir kere buraya tıkladıktan sonra bizim karşımıza Binance Pay cüzdanımız geliyor. Yani Binance cüzdanımız geliyor arkadaşlar. Burada bakın kripto kutusu, mobil bakiye ekleme ve bir dolar oyunu mevcut. Burada bir dolar oyununa tıklıyoruz. Bu sayede dört bin dolar kazanabiliriz aslında. Bir çekilişe katılacağız. Ya herkesin kullanıyorsa eğer Binance borsasını yapmasını öneririm. Tabii ki yatırım tavsiyesi asla vermiyoruz. Bu tamamen kendi özgür hür iradenize bağlı olarak gelişen bir süreç. Kendi kişisel tercihiniz. Kanalımızda anlatılan her şey kişisel görüşlerimize dayanmakta. Yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bunu mutlaka belirtiyoruz. Bakın dört gün kalmış arkadaşlar. dört gün on saat sonra bu açıklanacak. Katılan kişi sayısı vesaire diyor. Buna katılmak için size dört bin boost veriyor. Yani dört bin dolar veriyor. yetmiş bin T L'nin üstünde bir tutar bu. yetmiş bin T L kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Katılmak için sadece bir dolar bağlıyorsunuz buraya, kilitliyorsunuz. Ha şunu da düşünmeyin, bana çıkmazsa ne olacak? bir dolarım boşa mı gidecek? Hayır, eğer size çıkmazsa bir dolarınız geri iade ediliyor. Yani tekrardan çekebiliyorsunuz. on sekiz T L verip bu çekilişe katılmak bence gayet mantıklı olabilir. Çünkü bu çekiliş sürekli oluyor. Geçen günlerde beş bin dolar çekilişi vardı, üç bin dolar çekilişi vardı. Yani çıkmaz demeyin, hiç belli olmaz. Bir bakarsanız birinize çıkar arkadaşlar. Tamamen size kalmış tabi. Buradan Play Now dediğimiz zaman arkadaşlar katılıyorum şu an bakın. Yetkilendirmeyi onaylayın diyor. Yetkilendir diyorsunuz. Buradan telefonunuza bir kod geliyor ve mail adresinize gelen kod var. Zaten Binance kullananlar bunu bilir. Onları da girdikten sonra yetkilendir diyorsunuz. Yetkilendir dedikten sonra arkadaşlar bakın burada yetkilendirme başarılı, bir boost Binance Pay cüzdanını satıcı ödeme şekli spot cüzdanı şeklinde. Eğer size çıkmazsa bu size geri iade edilecek arkadaşlar. Bitti diyelim. Şu an katılmış bulunuyoruz arkadaşlar. Umarım içimizden birinde çıkar bu. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada katıldık. Peki Bu katılım işleminden sonra bu paranın bize çıkıp çıkmadığını nasıl öğrenebiliriz? Bunu da göstereceğim. Fakat bir etkinlik daha göstermek istiyorum. Bu etkinliğimizde CryptoBox Give Away diye bir seçenek var burada bakın. Binance Pay dağıtıyor bunu, beş yüz bin dolar dağıtıyor toplamda herkese. Buna bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ardından bakın bir Ağustos'ta başlamış, otuz bir Ağustos'a kadar sürecek. Her gün aynı saatte giriş yapmanız gerekiyor uygulamaya. Yani bunu almak için her gün aynı saatte yenilenir ya. Mesela ben şu an bunu aldım, saat altıdır. Yarın altıda tekrar girip alabilirim. O saatten öncesinde gelmez. altıyı geçse de yine alabilirsiniz. Sorun olmaz. Bu anlama geliyor. Buradan Binance Pay diyorum. Copy diyorum arkadaşlar. Ardından bakın Explore Binance Pay yazıyor ya şu an. Ben bunu aldığım için bende böyle yazıyor. Siz de ilk defa yaptığınız için Claim Now diye bir seçenek olacak sarı. Ona tıkladığınızda bir kutu açıyorsunuz. Oradan size boost veriliyor. Yani sıfır nokta beş cent de çıkabilir, bir dolar da çıkabilir, on dolar da çıkabilir. Tamamen şansa bağlı. Bunu da arkadaşlar geri alabilmek için, yani fonlama cüzdanınızdan spot cüzdanınıza çekmek için şu işlemi yapıyorsunuz. Buradan cüzdan kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bakın burada spot var ve fonlama var. Fonlamada bizim boostumuz bekliyor. Yani orada demin yaptığımız işlemdeki dolar buraya geliyor. Buradan transfer deyip arkadaşlar buradaki transfere tıklayıp spot cüzdanınıza çekebilirsiniz. Buradan boost'u seçersiniz. Bu şekilde çekim yapabilirsiniz spot cüzdanınıza. Bu şekilde işliyor süreç. Görmüş olduğunuz gibi şu an zaten burada donuk bir şekilde duruyor. Burada da sıfır nokta yirmi kuruşumuz bulunmakta. Cent bazında, boost bazında değerlendirecek olursak. Şimdi çekilişin bize çıkıp çıkmadığını nasıl anlayabiliriz? Bunu göstereyim öncelikle. Ana sayfaya geldik. Buradan daha fazla seçeneği var kazanın yanında. Tıkladık ve şöyle ilerlediğimizde etkinlikler ve ödüller var. Ödül merkezine tıklıyoruz. Ödül merkezine tıkladığınızda karşımıza zaten çıkacak. Bakın daha öncesinde bir elli beş boost görmüş olduğunuz gibi ödül almışım, nakit kuponu. Bunu da bir işlem yaparak almıştım. Maalesef zamanı geçti. Bu etkinlikleri de size anlatacağım ama. Burada dört bin boost karşınıza geliyor eğer size çıkarsa. Umarım içimizden birine çıkar. Burada onu görürüz. on sekiz T L verip yetmiş bin T L kazanmak çok güzel olur. Videomuz buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.